Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu şık çantayı beraber öreceğiz. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Ben çok beğenerek ördüm ve çok beğenerek de kullanacağım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar ilk olarak 41 tane zincir çekiyoruz. Bu tabi sizin çantanızın uzunluğunu nasıl istediğinize bağlı. Ama muhakkak mesela 30 zincir çekiyorsanız bir zincir fazladan çekeceksiniz. Bu şekilde zincirimizi çekelim. Şimdi 41 zinciri çektikten sonra bakın ilk zinciri atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Hemen atladığım zinciri tekrar dönüyorum ve oraya da sık iğne batıyorum. Yani arada bir zincir boşluk bırakıyorum. Önce bir ileriye sık iğnemi batıyorum. Daha sonra o boşluk bıraktığım zincirime tekrardan sık iğne batıyorum. Yani çantamızın modeli hep bu şekilde ilerleyecek. Her zaman için arada boşluk zincir bırakıyoruz bir tane. Bir sonrakine önce batıyoruz. Daha sonra boşluk bıraktığımız zincire tekrardan dönüş yapıyoruz ve buraya da batıyoruz. Biraz uzatıyoruz burada. Elinizi çok sıkmayın, çok gevşek de olmasın. Normal bir şekilde sık iğnelerimizi zincirlerimize batarak ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar son sıraya geldikten sonra bir zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz ve ters çeviriyoruz. Bakın ters çevirdiğimde ilk noktayı atlıyorum. Hemen ikinci noktaya sık iğnemi batıyorum. Ve o ilk noktaya da tekrardan dönüş yaparak çapraz bir şekilde sık iğnemi batıyorum. Yani bu modelde arkaya da öne de aynı sık iğne tekniğini yapacağız. Bu şekilde modelimizi oluşturmaya başlayacağız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Yani iki sıra ördükten sonra tam bir model çıkıyor. O yüzden toplamda 10 sıra öreceğiz. Ben 10 sıra ördüm. Bu 10 sıra zaten 5 sıraymış gibi, yani model o şekilde gözüktüğü için o şekilde gözükecek. Ben şimdi bu şekilde bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne batıyorum ve sonra o boşluk bıraktığım kısma tekrar dönüyorum. Oraya da sık iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilerleteceğiz motifimizi. Şimdi yine sıra sonuna kadar ilerliyorum ben.
Arkadaşlar yine 3. sıraya bir zincirle çıktım. Bakın ilk noktayı atlıyorum. İkinciye sık iğnemi batıyorum. Ve tekrardan boşluk bıraktığım yere sık iğnemi batıyorum. 3. sırayı da size göstermek istedim. Bir boşluk bırak, sık iğne bat, boşluğa tekrar dön ve çaprazdan biraz uzatarak sık iğneni bat. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyoruz. Modelimi şimdi size göstereceğim nasıl oluştuğunu. Dediğim gibi 2 sıra ördükten sonra model oluşmaya başlıyor görüntü olarak. Şöyle örüyoruz. Bu şekilde her sırada arkada ve önde aynı modeli yaparak motifimizi istediğimiz boyuta gelene kadar uzatacağız. Evet, bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet, modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi tekrardan bir boşluk bıraktım. Sık iğnemi battım ve boşluğuma tekrar dönüş yapıp bakın şuraya batıyorum. Arkadaşlar bakın istediğim uzunluğa getirdim. Son sıraları da tekrardan göstermek istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için tekrarlayayım. Yerleri karıştırmıyoruz. Bakın hemen ilk noktaya atlayıp ikinciye sık iğnemi batıyorum. İlk nokta şurada hemen sıkışan bölüm, bakın parmağımla gösterdiğim yer. Oraya da batıyorum. Bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Arkadaşlar toplamda 10 sıra ördüm. Dediğim gibi siz yine daha fazla uzatmak isterseniz böyle çift bir sayıda bırakmanız gerekiyor. Yani 12, 14, 16 şeklinde. Çünkü model bu şekilde oluşuyor dediğim gibi. Şimdi ben bitirdim. Burada bir zincir çekiyorum ve artık dikime geçeceğim. Arkadaşlar dikim için çantamızın iç kısmını dışarı getirecek şekilde çantamızı büküyoruz. Yani tersini getiriyoruz ve bakın burada zincirimi söktüm bu arada, tekrardan zincir çekmiştim. Onu söküp ilk boğumun üst kısmından batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Bana bakan boğumdan şöyle bakın. Bana bakan boğumdan üst kısmını, üst bacağından batıyorum. Karşı tarafında üst kısmındaki bacaktan batıyorum. Bu şekilde. Yani buradaki boğumların ikisinden değil de tek bacaklarından batarak kaydırma yaparak dikim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Bakın bana bakan kısma batıyorum. Şöyle V şeklindeki görünen yerlerin bana bakan kısmından battım. Karşı tarafında üst boğumundan battım. Bu şekilde ve kaydırıyoruz. Sık iğne yapmıyoruz burada. Evet, yerler zaten görüntüde oldukça belli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Toplamda 19 sıra yaptım. Karşı tarafta da aynı sayıda yapmanız gerekiyor. Bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde aynı sayılarda olacak şekilde çantamızı dikiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Bakın ipimi buradan çekiyorum ve çantanın iç kısımlarında mutlaka düğüm yapıyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz yani. Şimdi bu şekilde çantama sabitliyorum son kısmı. Buradan da çekelim. Evet. Bu şekilde birkaç yerden geçirelim arkadaşlar. Şimdi karşı taraftayım arkadaşlar. Burada boğumlarımız tam belli değil. O yüzden göstermek istiyorum. Bakın şöyle çok küçük bir V şekilleri var burada. Bu V şekillerinin yine bana bakan kısmından batacağız. Bakın gösterdiğim gibi şu V şekillerinin bana bakan bacaklarından şöyle tığımızı geçiriyoruz. Ve karşı tarafta da aynı şekilde bir görüntü var. Küçücük yani belli belirsiz ama belli oluyor. Hemen bunun da üst bacağından tığımızı geçiriyoruz. Hemen ipimi aldım ve direkt kaydırma yapıyorum. Bakın aldım ve hemen yan kısmına geçiyorum. Yan kısmın bana bakan bacağından ve karşı tarafın bakın üstte kalan yeri. Burası üst kısmı. Buradan yine kaydırıyorum. Direkt ipimin içinden geçiriyorum. Bu arkada kalan küçük ipi de arkada yürüteceğiz mutlaka. Şöyle bakın aşağı geçiriyorum ki ipimin altında kalsın diye. Yerler yine belli oluyor arkadaşlar. Bakın şuralar. Evet, bu kısımlardan batarak ilerleyeceğiz. Yine şöyle geçirelim. Bakın elimizle tutarak biraz çünkü sıkı olduğu için bu şekilde kaydırma yapıyorum. Ve dediğim gibi toplamda 19 sıra dikim yaptım ben. 19 sıra aynı şekilde burada da uyguluyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde kaydırma yaparak dikelim çantamızı.
Dikim işlemimiz bitti arkadaşlar. Bakın çantanın alt kısmından içe doğru iterek içeriden diğer elimle tutuyorum ve çantamı bu şekilde ters çeviriyorum. Şimdi çantamızı dikkatlice ters çevirelim. Ve şöyle köşe noktalarında iyice ittiriyoruz. Bakın görüntü bu şekilde oluyor. Evet. Köşeleri muhakkak ittirelim. Çantamızı elimizle düzlüyoruz şimdi. Bakın dikiş yaptığımız yerler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık çantanın ağız kısmını yapacağız. Ağız kısmı biraz geniş olduğu için birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Burada hemen ilk noktaya şuradaki bakın çantanın yan kısmından başlayacağım. İlk noktaya batıyorum. Dikiş yaptığım yerin. Burada sık iğne batıyorum. Bir tane daha çekeceğim. Evet, burada iki zincir çekmiş oldum. Şimdi hemen yanından bakın şu kısımdan sık iğne yapıyorum. Sık iğne yapacağımız yerler yine belli arkadaşlar. Hemen yanındaki bakın şu çıkıntı olan yer. Şurası. Buraya da sık iğne, sonra şu boşluğa, yine çıkıntı olan yere, yine boşluk kısma sık iğnelerimizi batacağız. Evet, bakın bu arka boğumu. Yerler buralar zaten arkadaşlar. Yine şu çıkıntı olan kısma sık iğnemi batıyorum ve arka boğumu. Bu şekilde çantamızı çevreliyoruz. Dediğim gibi batacağımız yerler belli zaten. Şimdi ikinci sıraya geçene kadar bu şekilde sık iğnelerinizi batın arkadaşlar. Evet, şimdi son sıraya geldim. Bakın şurada oluşan dikiş noktasına da sık iğnemi battım ve karşıdaki ilk iki zincir çektiğim kısmın tepe noktasından yine kaydırma yaparak birleştirmemizi oluşturuyoruz. Burada üst sıraya bir zincir çekeceğim. Bakın böyle sık iğnelerimiz oluştu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi sık iğnelerimizin arkasında oluşan şu noktalara bakın. Şuradaki noktalara batacağız. Hemen şu ilk sık iğnenin arka boğumundan şöyle tığımı geçiriyorum.
Ve burada direkt kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Yine sık iğnenin arka kısmına bakın. Şurada oluşan çizgi noktalara batıyoruz ve kaydırıyoruz. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamlayacağız arkadaşlar. Her sık iğnenin arka kısmına kaydırma yaparak çantamızın ağız kısmını daraltmış olacağız. Yani o çok aşırı gevşek görüntüden kurtulacağız. Bu şekilde ben bitişini yaptım. Siz yine isterseniz ikinci kısımda da sık iğne batabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyelim şimdi. Bakın son kısımdayım arkadaşlar. Burada da yine şu arkada hemen şu kısım bakın. Şu üstte kalan kısımdan yine kaydırma yapacağım. Ve burada artık çantamı bitirmiş olacağım. Kaydırmamı yapıyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar burada. İpimi kestikten sonra burada çekiyoruz ipimizi ve içeriye artık şu karşı noktadan alacağız. Bakın şöyle göstereyim. Yine iç kısımdan içeriye almam gerekecek. Bakın şöyle şu içte kalan yer var ya, hemen giriş yaptığımız yer. Oradan tekrardan çekiyoruz ipimizi ve burada artık içeriye monte yapıyoruz ipimizi ve sıkılaştırıyoruz iyice sağlam olsun diye. Ve çantam burada bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi çantamı elimle düzlüyorum. Çok güzel tok bir çanta oldu. Şöyle aksesuarlarım var arkadaşlar. Ben altın rengi kullandım. Gold rengi kullandım yani. Şöyle halkalardan zincirimi geçiriyorum ve çantamın şu üstte kalan boğumundan geçireceğim. Ve buradan da yine karşı noktaya, şuradaki bakın hemen şu karşı noktaya geçiriyorum. Bu aksesuarlar gerçekten çok kolaylık sağlıyor bize. İsterseniz yine ipten de bir kulp örebilirsiniz. Yine karşı tarafı da aynı şekilde yapacağım şimdi. Direkt üstte kalan boğumdan geçiriyorum bakın. Şöyle hani şu arkada kalan, üstte kalan yer var ya, ikinci sıra ördüğümüz yer. İşte oradan batıyorum ve karşıdan da aynı şekilde geçiriyorum. Evet, çantam bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın yan dikişleri bu şekilde çok güzel duruyor. Yine çanta kendi halinde zaten şık duran bir çanta. Ben bu modeli gerçekten çok sevdim ve çok severek ördüm. Sizlere de örmenizi tavsiye ediyorum. Elinizde kalan herhangi bir ipiniz varsa yine renk renk de yapabilirsiniz. Bu çanta için 1'e yakın bir ip kullandım. Gördüğünüz gibi çantam böyleydi. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.